TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Süper Lig'deki ilk puan kaybını Trabzonspor deplasmanında 1-1'lik skorla yaşayan Beşiktaş, pazar günü evinde Eyüpspor'u konuk edecek. Siyah beyazlı ekip, rakibini yenerek yeni bir galibiyet sergisinin başlangıcını yapmayı hedeflerken, teknik direktör Giovanni van Bronckhorst da kafasındaki kadroyu büyük ölçüde şekillendirdi. Tecrübeli çalıştırıcı, takımın genç yıldızı Semih Kılıçsoy'u ilk 11'de sahaya sürmeyi planlıyor. Milli arada sakatlık nedeniyle antrenmanları kaçıran 19 yaşındaki futbolcu, fiziksel açıdan hazır olmadığı için Trabzonspor karşılaşmasında sonradan oyuna dahil olmuştu. 67. dakikada Milot Rashica'nın yerine giren ve iyi bir performans sergileyen Semih, bunun karşılığını başlangıç kadrosunda sahaya çıkarak alacak. Genç yeteneğin 11'de dönmesiyle Kosovalı Yıldız'a da kulübe yolu gözükecek. Rashica'nın istikrarsız görüntüsü ve son müsabakadaki etkisiz futbolu nedeniyle yedek soyunması bekleniyor. Bronckhorst'un, sağ kanatta ise Joao Mario'ya görev vermesine kesin gözüyle bakıyor. Siyah beyazlı takımda, orta sahada rekabet tavan yapmış durumda. Gedson Fernandes ve Rafa Silva'nın üst düzey performansına Al-Musrati istikrarlı şekilde eşlik edemezken bu sezon yedek kulübesinde kalan Salih Uçan, Jean Onana ve son maçın kadrosunda yer alan Cher Ndour'un Giovanni van Bronckhorst'un gözüne girebilmek amacıyla sıkı bir şekilde çalıştığı belirtildi. Orta sahada 4 oyuncu arasında yaşanan mücadele teknik ekibi sevindirirken futbolcular arasındaki rekabetin antrenman verimliliğini de ciddi bir şekilde artırdığı kaydedildi. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.